E, çünkü arkadaşlara söyledim. E, şimdi bugün bizi bu sevinci yaşatan önce Markus Gisdol ve teknik ekibine, sonra bizim doktorumuza, atletik performans hocamıza, iki Fatih hocaya, ondan sonra futbolcuların hepsine tek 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 teşekkür ediyorum. Çünkü hepsi inandı, biz de inandık. Bunu birlikte yaptık bir ekip olarak. Bu başarı ne kadar biz yönetimde olsak da başarı sahadakilerindi. Bunlar yaptı. Bunu asla unutmuyoruz. Ee, bize bu mutluluğu yaşattıkları için dediğim gibi Samsunspor benim olmazsa olmaz takımım, ee, çocukluk takımım. Buradan bir daha söylüyorum. İnşallah bizler burada ekip olarak olduğumuz sürece bu Samsun'un çocuklarının yüzü gülecek. Biz asansör olmaktan kurtulacağız. Hep yani bu ligde Süper Lig'e zevk veren, basiretli, dimdik, kalem gibi böyle eğilip bükülmeyen, tamam mı, bir kulüp olacağız.